Fuar gezimizde de şu an EKENMAK standındayız sayın seyirciler ve yanımızda firmanın genel müdürü Yüksel Genç var. Şimdi Yüksel Bey, toprak işleme ekipmanlarımızı görüyorum. Çiftçi için çok önemli. Malum sezonda başladı, birçok yerde kullanımları da başladı.
Evet.
Sizden bir detaylarını öğrenelim. EKENMAK olarak Çanakkale Fuarı'nda hangi ürünlerle katıldık?
Öncelikle fuarı organize eden kuruluşa teşekkür ediyorum. Burada varlığımız çiftçi arkadaşlara ürünlerimizi tanıtmak, amaca ulaşmak. Bu ürün toprak ara çapalı gübreleme makinesi olmak üzere çeşitlerimiz mevcuttur. Daha sonra göreceksiniz zaten. Bunun amacı gübreyi toprak altına daha homojen bir şekilde atıp çiftçinin faydalanması, artı aynı zamanda ara çapası ve damlama, sulama damlama ünitesini sermek. Üç işi aynı anda yapıp çiftçimize rahatlık ve tasarruflu bir ortam hazırlamak amacına üretilmiştir. Makinelerimizde satış sonrası hizmet vardır. Her türlü yedek parça sorunu yoktur. Bu hizmeti vermekteyiz.
Peki şimdi biraz makinenin özelliklerine değinmek istiyorum. Sonuçta piyasada bu işi yapan birçok firma var.
Evet.
EKENMAK burada nasıl avantajlar kattı ki bu ürüne biz Ekenmak'ı tercih etmeliyiz?
Şimdi öncelikle kalitemize özen gösterdik. Bunu test çalışmalarında çiftçi arkadaşlarımız kullandıktan sonraki bize dönüşleri bizi bu şekilde daha da memnuniyetlerini dile getirdiklerinde biz daha mutlu oluyoruz. Ama ki ne kadar da iyi olsa biz her zaman için daha iyisini yapmak uğraşı içerisindeyiz. Bundan da gurur duyuyoruz.
Peki son Bandırma merkezli bir firmayız ama bu ürünler Türkiye'nin birçok alanında ihtiyaç duyulabiliyor. Çiftçilere nerelerde yetişebiliyorsunuz, nerelere ürün gönderimleriniz var?
İç Anadolu, Ege bölgesi, Marmara bölgesi de hizmet vermekteyiz.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için, iyi fuarlar dileriz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.